Techolay'dan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır beklenen RTX 5080 incelemesini yapacağız.
Recep Bey, kartı alabilir miyim?
Neden?
Asus bu üründen sadece birkaç tane ülkemize getirdiği için ve başka medya gruplarında, başka teknoloji tüketicilerin, teknoloji üreticilerini de dinle.
Tamam ya, tamam al tamam al. Al tamam. Anladım, tamam.
Peki. Görüşürüz Recep Bey.
Evet arkadaşlar, RTX 5080 ile bizim bile geçirebildiğimiz süre maalesef bu kadar. İşin şakası bir yana, kartlar bize geliyor, biz test ediyoruz, sonra başka yayınlara gidiyor. Daha sonra tekrar bize geri gelebiliyor veya gelmeyebiliyor ama sıkıntı değil. Biz kartın bütün testlerini gerçekleştirdik ya da en azından elimizde kaldığı süre boyunca gerçekleştirmeye çalıştık diyelim. Çünkü kart bizde maalesef 3 gün kaldı ve sürücü bu 3 günün içerisinde maalesef ikinci gün geldi. Yani baktığınızda kartı test etmek için sadece 2 gün süremiz vardı ve bu süre zarfında elimizden geldiğini yapmaya çalıştık. Şimdi bütün bu testleri sizlerle paylaşalım ve RTX 5080 alınır mı alınmaz mı sorusunu cevaplayalım. Nvidia'nın Blackwell mimari RTX 5000 serisi ekran kartları üzerindeki yayın yasağı nihayet kalktı ve biz de bugün Asus'un yeni Prime RTX 5080 serisiyle incelemeleri başlatıyoruz. En başta nereden çıktı bu Prime? Bu seri Asus'un diğer ürün aileleri olan ROG, ROG Strix ve TUF'un altında giriş seviyesinde konumlandırılıyor. Prime RTX 5080 şık ve modern bir tasarımla bizi karşılıyor. Sadelik tercih edilmiş diyebiliriz. Kartın geneli siyah iken tasarım beyaz çizgilerle desteklenmiş. Köşede beyaz renkte GeForce RTX logosu ve siyah bir şekilde oyulmuş Prime yazısı bulunuyor. Orta kısımda ise Asus logosunu görüyoruz. Kartın üzerinde herhangi bir aydınlatma bulunmadığını da belirtelim. Prime RTX 5080 büyük bir ekran kartı, 2.5 slot yer kaplayan kart ince olmasına karşın uzun. Bu da takacağınız kasada yer olduğundan emin olmanızı gerektiriyor. 12 VHPVR kablosu kolay erişilebilecek yere konumlandırılmış, güç kablosunu takarken zorluk yaşamıyorsunuz. Asus kartın soğutması için ciddi mesai harcamış. Ekran kartı üzerindeki 3 adet fan ile ısının tahliyesini sağlıyor. Bu eksenel fanlar hava akışını iyileştirerek performansın düşük sıcaklıklarla beraber korunmasını sağlıyor. Bununla beraber Asus çift rulman kullanarak fanların ömrünü tek rulmanlara kıyasla 2 kat artırdığına dikkat çekiyor. Kartın soğutmasında buhar odası teknolojisinden faydalanılıyor. Isı buhar odasına iletildikçe içerisindeki sıvı hızlıca genleşerek ısının tahliyesini hızlandırıyor. Soğutma bloğu ile GPU çipinin ısı iletimini maksimumda tutmak için faz değiştiren termal ped tercih edilmiş. Klasik termal macunlara göre daha iyi ısı iletim ve uzun ömürlük sağlıyor bu. Asus bununla beraber sağlamlığa da önem vermiş. Kart üzerinde ASUS GPU Guard ve GPU plakası bulunuyor. GPU Guard ile kartın dört köşesine yerleştirilen yumuşak malzeme kart üzerindeki fiziksel baskıyı dağıtarak bükülme ve çatlakların oluşmasını engelliyor. Yine ekran kartının arkasında yer alan GPU plakası da kartın yapısal bütünlüğünü koruyor.
Asus bu kartta patentli GPU First teknolojisine de yer veriyor. Ekran kartı destekleyen Asus güç kaynaklarıyla beraber kullanıldığında güç kaynağından gelen gerilimi takip ederek buna göre hareket ediyor. Özellikle hız aşırtma yapıldığında veya ağır oyun sekanslarında voltaj stabilitesini %45 artırarak deneyimi iyileştiriyor. Bununla beraber kartta galyum nitrit bazlı MOSFET'ler kullanılmış. Bu da güç verimliliğini %30 oranında iyileştiriyor ki kartın güç tüketimine birazdan daha yakından bakacağız. Prime RTX 5080'in özelliklerine baktık. Şimdi sıra geldi Nvidia'nın Blackwell mimarisiyle getirdiği yeniliklere. Şirket Blackwell mimarisinde öncelikle 4. nesil ışın izleme çekirdekleri ve 5. nesil yapay zeka çekirdekleriyle performansı daha da ileriye götürüyor. Yine yapay zeka çekirdeklerine eklenen 4 bit kayar nokta işleme desteği sayesinde burada da performansın artırıldığını söyleyebiliriz. Öte yandan çoğu kullanıcı için yapay zekadan daha da önemli bir nokta varsa kartın video işleme performansı. Güncellenen video işleme motorları artık 4.2.2 10 bit desteğine sahip. Bu sayede özellikle DaVinci Resolve gibi video işleme uygulamalarında daha yüksek performans sağlanıyor. 4K bir video donanımsal hızlandırma olmadan 2,5 dakikada işlenirken RTX 5090 gibi bir modelde sadece 8 saniyede çıktı alabiliyorsunuz. Blackwell mimarisiyle beraber DLSS 4 teknolojisi de tanıtıldı. DLSS 3 ile sadece tek kare üretilirken artık 3 kare birden üretilebiliyor. Bu da doğal olarak akıcılığın daha da artmasını sağlıyor. 50 serisi GPU'lar piyasaya sürüldüğünde 75 farklı oyun ilk günden DLSS 4 özelliklerini de kullanabilecek. Peki bu nasıl mümkün olacak? 75 oyun birden güncelleme mi alacak? Hayır. Nvidia'nın yeni uygulaması oyunların DLSS 3 DLL dosyalarını DLSS 4 ile değiştirebilecek. Bu sayede DLSS 3 destekli çoğu oyun otomatik olarak DLSS 4 destekli hale gelecek. Bu ayarın Nvidia App içerisinde DLSS Override olarak geçtiğini de belirtelim. Bununla beraber Nvidia DLSS teknolojisinin bel kemiğini oluşturan yapay zeka modellerini de güncelledi. Bu modelleri CNN yerine Transformer eğitim tekniği ile eğiten Nvidia yapay zeka performansını daha da artırdı. Yeni modellerle beraber DLSS teknolojilerini kullanan oyunlarda daha iyi görüntü kalitesi ve daha düşük bellek tüketimi aynı anda sağlanıyor bu sayede. Nvidia Reflex teknolojisinin ikinci sürümünü de piyasaya sürüyor. Reflex, CPU ve GPU arasındaki iletişimi optimize ederek daha düşük gecikme sağlayabiliyor. Reflex 2 ise sistem gecikmesini daha da optimize edebilmek için Frame Warp teknolojisini kullanıyor. Frame Warp fare hareketinden yola çıkarak daha ekran kartı tarafından çizilmemiş kısımlarını yapay zeka ile doldurarak gecikmeyi daha da azaltmayı hedefliyor. Bu sayede Reflex 2 ile sistem gecikmesi destekleyen oyunlarda %75 oranında azaltılabiliyor ki bunu ilerleyen günlerde kapsamlıca test edeceğiz çünkü gecikme cihazlarımız artık geldi. Nvidia bununla beraber Broadcast uygulamasına da güncelleme getirdi. Yapay zeka ile sahne ışığını taklit etme, Nvidia G-Assist özelliği ile oyun içerisinde yapay zekaya soru sorma gibi ek özellikler de kullanıcılara artık sunuluyor.
Nvidia sunumunda bunları zaten gördük. Bize kartın performansı lazım dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Sıkıntı değil, performans testlerine hemen geçeceğiz. Prime RTX 5080'i hem geleneksel hem de DLSS'in sunduğu yeni özelliklerle test ettik. Fakat dediğim gibi kart bizde sadece 3 gün kaldı ve sürücüsü ikinci gün geldi. Yine maalesef Afterburner henüz RTX 50 serisini desteklemiyor ve ASUS'un GPU Tweak 3 aracında da MFG açtığımızda oyun çöküyordu. O yüzden bu inceleme özelinde epey bir verimiz eksik. Bu durumdan dolayı peşinen özür diliyorum ve test sistemimizden bahsetmeye başlıyorum. AMD'nin Ryzen 7 9800 X3D işlemcisini kullanıyoruz. 2 adet 24 GB kapasiteli 8200 megatransfer hızında çalışan belleklerimiz var. Anakartımız yine ASUS'un ROG Strix X870E-E modeli ve BIOS'u en son 1001 sürümüne güncelledik. Windows 11 24H2 kullanıyoruz ve ekran kartı sürücümüzde 572.02. Yine vaktimiz kısıtlı olduğundan dolayı bu kartı sadece 4K çözünürlükte test etme şansı elde ettik. Bir sonraki RTX 5080 modelini 1440p'de ve diğerini de 1080p'de test edeceğiz. Yani aslında RTX 5080'in bütün çözünürlüklerdeki test değerlerini öğrenebileceksiniz arkadaşlar, kanalı takip ettiğiniz sürece. İlerleyen günlerde vaktimiz oldukça daha kapsamlı incelemeleri de sizlerle paylaşacağımızı belirteyim ve Assassin's Creed Mirage ile testlerimize başlayalım. 4K Ultra High ayarlarda ve TAA devrede minimum 50, ortalama 106, maksimumda da 154 FPS elde ettik. DLSS olmadan ortalama 100 FPS'nin üzerine çıkabiliyoruz 4K çözünürlükte. Öte yandan DLSS'yi kalite ayarında devreye aldığımızda ortalama 136 FPS elde ediyoruz. Black Myth Wukong 4K sinematik ayarlarda ortalama 40 FPS. Öte yandan Ray Tracing'i açtığımızda FPS 18'e düşüyor. Sorun değil, kare oluşturma diye bir teknoloji var. Hemen bu imdadımıza yetişiyor ve bunu devreye aldığımızda ortalama 75 FPS'ye çıkıyoruz. Burada hem Ray Tracing hem kare oluşturmayı devreye aldıktan sonra DLSS'yi de kalite modunda açtığımızda ortalama 58 FPS elde ediyoruz. Call of Duty Black Ops bir sonraki testimiz 4K ekstrem ayarlarda ortalama 91 FPS alıyoruz. Kare oluşturmayı açtığımızda ortalama 123 FPS'ye çıkıyoruz. Counter Strike 2'ye geçtiğimizde 4K Very High ayarlarda ortalama 194 FPS alıyoruz. Tabii ki herkes yüksek ayarlarda oynamıyor. Bu bağlamda düşük ayarlara aldığımızda ortalama 459 FPS'ye çıkabiliyoruz. 4K 459 FPS. Gayet iyi değerler olduğunu söyleyebiliriz. 1080p'de oynamak isterseniz yüksek ayarlarda 489 FPS, düşük ayarlarda ise 803 FPS'yi görebiliyoruz. İşte burada Koorui'nin 750 FPS monitörü belki işinize yarayabilir. F1 2022'ye geçiyoruz. 4K Ultra High ayarlarda ortalama 70 FPS, kare oluşturmayı devreye aldığımızda ortalama 145 FPS'ye çıkıyoruz. Forza Horizon 5 4K Extreme ayarlarda 144 FPS, kare oluşturmayı açtığımızda 181 FPS. Mount & Blade 2 Bannerlord'a geçiyoruz. 4K Very High ayarlarda ortalama 167 FPS, DLSS kalite modunda tekrar test ediyoruz ve ortalama 169 FPS'ye çıkıyoruz. Red Dead Redemption 2 4K Ultra ayarlarda ortalama 94 FPS, DLSS kalite modu ile tekrar test ettiğimizde ortalama 113 FPS'ye çıkıyoruz. Tom Clancy's Rainbow Six Siege'e geçiyoruz. 4K Ultra ayarlarda ortalama 335 FPS, DLSS kalite modunda tekrar test ettiğimizde ortalama 306 FPS. Burada DLSS kalite modunda test ettiğimizde FPS'nin biraz düştüğünü görebiliyoruz. Tüm bu testler esnasında ekran kartı gayet serin ve sessiz çalıştı. Aynı zamanda herhangi bir stabilite sorunu da yaşamadığımızı belirtelim. En yüksek güç tüketimi de testler esnasında 361 Watt olarak gözümüze çarptı. Evet, geleneksel render testlerini bıraktıysak DLSS 4 testlerine geçebiliriz. İlk testimiz Nvidia'nın artık oyun alanı olarak kullandığı Cyberpunk 2077. 4K Ultra ayarlarda ortalama 69 FPS alıyoruz. Öte yandan 4K Ray Tracing Overdrive devreye aldığımızda ortalama 18 FPS'ye düşüyoruz. FPS'miz madem bu kadar düştü, DLSS 4'ü devreye alalım. O zaman DLSS kalite, Frame Generation 4X yani bir kareden 3 kare oluşturma modu ve Transformer modeli kullandığımızda ortalama 227 FPS elde edebiliyoruz. Transformer modeli kullandığımızı belirtmek özellikle önemli burada çünkü Cyberpunk'ın içerisinde CNN yani eski modelle Transformer yeni model arasında seçim yapabiliyorsunuz. Bu arada bu Transformer'daki T harfinin ChatGPT'nin sonundaki T'den geldiğini belirtelim. Yani yeni nesil bir yapay zeka motoru kullanıyor Nvidia burada ve bu da DLSS'nin kalitesini büyük oranda artırıyor arkadaşlar. Öte yandan burada ikinci bir test daha gerçekleştiriyoruz. Yine 4K Ultra ayarlar, Ray Tracing Overdrive devrede, DLSS kalite modunda ve MFG devredeyken ortalama 173 FPS almayı başarıyoruz. Hogwarts Legacy bir sonraki oyunumuz. 4K Ultra ayarlarda ve Ray Tracing ayarı da en yüksekte 70 ila 90 FPS alıyoruz. Frame Generation 4X'i devreye aldığımızda ise 290 ila 320 FPS civarına çıkmayı başarıyoruz. Star Wars Outlaws bir sonraki testimiz. 4K Ultra ayarlarda ve Ray Tracing en yüksekte 50 ila 60 FPS alıyoruz. Öte yandan DLSS kalite ve Frame Generation 4X'i devreye aldığımızda 180 ila 200 FPS arasına çıkıyoruz. Şimdi bu Frame Generation 4X konusunda bir açıklama gereği duyuyorum arkadaşlar. Aslında Frame Generation 4X dediğimiz olay Nvidia'nın sunumda tanıttığı DLSS 4 diyebiliriz. Fakat DLSS 4 tek başına kare oluşturmayı içermiyor. Altında diğer kırılımlar var. Bu bağlamda DLSS 4'ün de içerisindeki MFG özelliği diyebiliriz. Yani Multi Frame Generation. Nvidia bunu oyun içerisinde oyuna göre 2x, 3x veya 4x olarak bize sunuyor. 2x DLSS 3 diyebiliriz. Yani bir kareden ikinci bir kare oluşturma. 3x bir ara çözüm, tercihinize kalmış. 4x ise bir kareden 3 kare oluşturma olarak karşımıza çıkıyor. Bu bağlamda 4x'i açtığımızda MFG'yi açtığımızı anlayabiliriz. Kafa karıştırıcı mı? Bence fazlasıyla kafa karıştırıcı. Nvidia'nın artık bu isimlendirme saçmalığına bir son vermesi lazım. DLSS 3 çıktığında da bu durum aynı bu şekildeydi arkadaşlar.
Evet, notumuzu verdiğimize göre devam edebiliriz. Dragon Age Veilguard ile devam ediyoruz. Umarım doğru telaffuz ettim. 4K Ultra ve Ray Tracing en yüksekte 50 ile 60 FPS alıyoruz. Öte yandan Frame Generation'ı devreye aldığımızda 200 ila 260 FPS alıyoruz. Fakat bu oyunu özel kılan bir nokta var. Bu oyun varsayılan olarak DLSS 4 desteğiyle gelmiyor arkadaşlar. Bu oyunda DLSS 4'ü devreye almak için Nvidia App'i kullanmak gerekiyor. Nvidia App bu video yayına alındığı esnada güncellendi ve Nvidia App içerisine artık DLSS Override diye bir özellik geldi. Bu özellik sayesinde DLSS 3 destekli oyunları da DLSS 4 destekli hale getirebiliyorsunuz. Hepsini getiremeyebilirsiniz. Mesela biz Diablo 4'te bunu devreye alamadık ama çoğu oyunda DLSS 3 desteği varsa bunu tek tuşla DLSS 4 destekli hale getirebileceksiniz. Şimdi FPS değerleri havada uçuyor. Her şey güzel fakat deneyimimiz nasıldı? DLSS 4'ün 4x Frame Generation modunu denediğimizde üretilen karelerin kaliteli bir şekilde çizildiğini ve herhangi bir görüntü sıkıntısı yaşanmadığını kendi gözlerimizle teyit ettik. Aynı zamanda bu karelerin akıcılığa doğrudan olumlu etkisi olduğunu da söylememizde fayda var. Nvidia DLSS 4 ile iyi bir iş çıkarmış diyebiliriz. Tabii ki bu ilk izlenimimiz. İleride DLSS 4 için ayrı bir video planımız var. O zaman bu teknolojiye ve özellikle Alan Wake 2 gibi bazı oyunlarda ortaya çıkardığı bozulmalara da değineceğimizi belirtelim. Şimdi bütün bu testler sonucunda artılar ve eksilere bakalım. Blackwell'in getirdiği bütün nimetlerden sonuna kadar faydalanabiliyorsunuz. Kartın en büyük artısı Blackwell'le gelen özellikler. DLSS 4 ve yeni AI özellikleriyle Nvidia sektörü ileri taşıyor diyebiliriz. Şık ve modern bir tasarıma sahip ekran kartı, bunu yine beğendiğimizi eklememizde fayda var. Gelişmiş soğutma ve dayanıklılık özellikleriyle donatılmış. Yine 2.5 slot kaplayan ince bir yapısı var. Nispeten ince olduğunu söyleyelim. GPU Tweak 3 yazılımını da artı listesine ekleyebiliriz. Kart öte yandan ince olmasına rağmen uzun bir kart. Bu bağlamda her kasaya uymayabilir. Bunu eksi olarak not edelim. Şimdi sonuç olarak ASUS'un Prime RTX 5080 modelini genel olarak beğendiğimizi söyleyebiliriz. Kart sessiz çalışıyor ve performansı iyi. Tasarımı sade ve şık, hatta şirketin Pro Art serisine yakın bir tasarımı var diyebiliriz. Özetle kart güzel, peki RTX 5000 serisi ekran kartları alınır mı? Öncelikle Nvidia'nın DLSS 4 teknolojisi oyunlarda akıcılığa doğrudan etki ediyor. Evet, bazı oyunlarda görsel açıdan sorunlar var ama DLSS ilk çıktığında da çok kötü durumdaydı. Burada kazanım sadece RTX 5000 serisiyle kısıtlı değil. Nvidia DLSS 2 teknolojisinde CNN yerine Transformer model ile güncelledi ve bu da DLSS'yi artık yeni bir boyuta taşıdı diyebiliriz. Bununla birlikte geçmişte yapılan temporal ölçekleyicilerle ilgili eleştiriler de aslında bir nevi boşa çıktı diyebiliriz. Bu güncellemeler daha devam edecek, zira Nvidia DLSS modelini eğitmek için 7/24 sunucu çalıştırıyor. Şu anda geleneksel renderlama ile kare üretimi arasında bir geçiş sürecindeyiz. Nvidia'nın bir sonraki modeli 3 kare yerine 16 kare üretebilir. AMD de bunu takip edecek, Intel de. Öte yandan Nvidia'nın en büyük avantajı yapay zekada öncü olması ki şirket bu kas gücüyle RTX 5000 serisinde bir kez daha gövde gösterisi yaptı diyebiliriz. Özetle Cyberpunk gibi bir oyunda 1400 1440p'de 400 FPS'leri görmek ve en son yapay zeka teknolojilerini kurcalamak istiyorsanız RTX 5000 serisi bu iş için biçilmiş bir kaftan diyebiliriz. Yine de upgrade edecekler için iki uyarı yapalım. 4000 serisinden geçmek için MFG dışında devasa bir sebep olduğunu söyleyemem. Mart ayında da AMD'nin RX 9000 serisi piyasaya çıkacak ve FSR 4'ü beraberinde getirecek. FSR 4'ü doğrudan gördüm ve FSR 3'e göre çağ atlamış diyebilirim. Bu yüzden bekleyebilecek olanlar Mart ayında bir beklesin derim arkadaşlar. Evet, RTX 5080 ile 2 günlük deneyimimiz bu kadardı arkadaşlar. İlerleyen günlerde farklı markaların RTX 5080 modellerinin incelemelerini de kanalda sizlerle paylaşacağız. Bu bağlamda abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Kartlarla ilgili ek sorularınız varsa Techolay Sosyal'de konu açabilirsiniz. Yine Nvidia'nın DLSS 4 ve diğer teknolojileriyle ilgili videolarda yapmaya devam edeceğiz. Bu bağlamda takipte kalın, haberdar olun. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.